10 yaşlarındaki küçük kız okul önlüğünün düğmelerini iliklemeye çalışırken o kadar acele ediyordu ki yaşadığı panikten elleri birbirine dolanıyordu. Uyumakta şişmiş gözlerini ovalayarak dışarıya fırladı. Ayakkabıları ayağına geçirmeye çalışarak yürümesi yolda yalpalamasına sebep oluyordu. Son günlerde sürekli geç uyanıyor, ilk derse yetişemiyordu öğretmenin verdiği cezadan çok her seferinde yalan söylemek zorunda kalmasıydı küçük yüreğini yoran. Bu sefer hangi bahaneyi uyduracaktı? uykuya kaldığını söylese öğretmen her zamankinden daha çok kızacaktı. Annesine söz vermişti. Ne olursa olsun başına ne gelirse gelsin kesinlikle yalan söylemeyecekti. Geç kaldığı günlerde öğretmeninin bakışlarıyla alevlenen yangına karşı sap yığınından yalanların arkasına çaresizlik içinde gizleniyordu okulun kapısına geldiğinde koşmaktan terlemişti. Alnına çile mürekkebiyle yazılan yazıyı saçlarından süzülen ipek teller daha bir belirginleştiriyordu. Al yanaklarının üzerine yerleşen şiş gözleriyle etrafına bakıyor çekingen adımlarla koridorda ilerliyordu. Küçük bedeni taşıyabileceğinden ağır bir çantanın esaretinde sınıfın önüne geldi son kez önlüğünü ve yakalığını düzeltip kulağını hafifçe kapıya dayadı. İçeride hiç ses yoktu. Çantasını sırtından eline alıp minik elleriyle kapıya birkaç kez vurdu. Ürkek adımlarla içeri girdiğinde sınıftaki sessizlik yerini fısıltılara karışan görüşmelere bırakmıştı. Çocukların bazısı geç kaldığı için ona kızıyor, bazısı alaycı bakışlarını gülmelerle perçinliyorlardı. Küçük kız yerine geçmeye hazırlanırken öğretmen sınıfı susturan, görüşmeleri kovalayan, küçük kızın yüreğini titreten konuşmasına başladı. Dur bakalım yerine oturma, seni defalarca uyarmaktan, cezalandırmaktan bıktım, sen geç kalmaktan bıkmadın. Tahtanın yanına geç ve ders bitene kadar tek ayak üzerinde dur. Sorumluluğuna son sorumsuzluğuna son verene kadar böyle yapacağım. Ayağını indirdiğini görmeyin. Öğretmen hedefe koyduğu küçük bir kalbi tam ortasından yaralamıştı. Acımasız bir ressamın elinden çıkan hüzün tablosu sınıfın ortasında öylece duruyordu diğer çocukların yeniden başlayan gülüşmeleri tabloya vurulan fırçanın son darbeleri oldu. Alaycı bakışlardan kaçırdığı gözlerinde yağmaya hazırlanan bulutlara direnen küçük kız tahtanın yanından yanına geçti. Ayağını kaldırdığında ders kaldığı yerden devam etmişti. Minik ayaklarında derman tükenmek üzereyken ızdırabı ve dersi sonlandıran zil Nihayet çaldı. Bir yangından kaçar gibi kapıya koşturan çocuklar geride bıraktıklarını çoktan unutmuştu. Öğretmen masada kitaplarını toplarken sınıfta kimse kalmamıştı. Küçük kızın yüzüne dahi bakmadan "Tamam, çıkabilirsin" dedikten sonra söyleyecekleri aniden aklına gelmiş gibi uyuşan ayaklarıyla birkaç adım atan kıza tekrar seslendi. Durur, biraz bekle bakalım. Her gün derse geç kalıyorsun. Bu böyle gitmeyecek. Ya keyifle uyumaktan ya da okuldan vazgeç. İkisini de aynı anda yapmaya çalışmandan bıktım. Nasıl bir annen varmış ki seni okula hazırlamaktan aciz geleceğine karşı tasasız defalarca çağırmama rağmen bir defa bile göremedim beni toplantılarında. Senin sorumsuzluğunun diğer çocuklara örnek olmasına izin vermeyeceğim. Ya kendine çeki düzen ver ya da öğretmenin ağzından çıkan şimşekler küçük kızın gözlerinde bekleyen bulutlara düşüyordu.'' Yan yağmurlar çoraklaşmış bir yüreği yumuşatmaya yetmiyor. Sorular devam ediyordu. Okumak istemiyor musun? Eğer öyleyse ne sen yorul ne de biz. Küçük kızın başı önüne düşmüştü. Hayır öğretmenim dedi. Okumayı çok istiyorum hem de çok ancak her sabah aynı rüyayı görüyorum. Ne görüyorsun rüyanda? Geçen sene beni yalnız bırakan annemi cennette görüyorum. Beni çok özlediğini söylüyor. Pamuk elleriyle başımı okşamak istiyor. Tam elini uzatıyor, uyanıyorum. Yanaklarına süzülen yaşları sildikten sonra derin bir iç çekip sözlerine kaldığı yerden devam etti minik çocuk. Onu o kadar çok özledim ki belki aynı rüyayı tekrar görürüm. Belki rüya kaldığı yerden devam eder diye tekrar uyuyor. Uyanmak istemiyorum. Ancak rüya kaldığı yerden devam etmiyor. Daha fazla anlatacak gücü kalmadı minik kızım. Titreyen sesini son bir cümle daha kurdu. Rüyamda da olsa bir defa başımı okşamasını, ona doya doya sarılmayı, o kadar çok isterdim ki daha sıcak alır.